Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada iki tane kutumuz varmış. Hemen açalım. Evet arkadaşlar, açtım bir tanesini. Evet arkadaşlar, 3 yazdı gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar ya, karakter bekledim, karakter gelmedi arkadaşlar. Kutu açılımı yapacaktım ama öylesine açtım. Evet arkadaşlar, bir tane daha kutu açıyoruz. Evet arkadaşlar, bu kutuyu da açıyoruz. Ne çıkacak? İnşallah bir şey çıkar arkadaşlar. Çok istiyorum arkadaşlar karakter çıkmasını ve arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Üzüldüm arkadaşlar, bonus kutuları keşke biriktirseydim. Neyse arkadaşlar, bonus kutuları biriktireceğim, size söyleyeyim. Kutu açılımı çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hangi karakterle girsem? Arkadaşlar 31 tane karakter var, hangisiyle girsem şaşırıyorum. Yok. Dynamite'le gireceğim arkadaşlar. Dostluk maçı. Evet arkadaşlar. Öylesine arkadaşlar, kafama göre dostluk maçı falan yapıyorum. Arkadaşlar ilk maçımızı oynuyoruz Dynamite'le. Şuradan gelenler olabilir arkadaşlar. Hemen atalım. Evet arkadaşlar, kimse gelmiyor. Hemen şu kutuyu alalım. Ya abi yürü git ya. Hadi be. Arkadaşlar bizi öldürdü. Tamam, hiç kupa kaybetmedik. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Neyse, El Primo mu alsak? Yok arkadaşlar ya. Öküze benziyor ama hiç bir halta yaramıyor. Evet arkadaşlar, Edgar'le yerel sıralama giremedim. Kötü oldu ama yine de oynayalım arkadaşlar, sıkıntı yok. Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları kırması çok zevkli arkadaşlar. Böyle bir harita oluşturacağım. Arkadaşlar bu hesabımın çekilişini yapayım mı, onu size söyleyeyim. Yorumlara yazın arkadaşlar. Çekilişini yapayım bu hesabın. Bu hesabın çekilişini yapayım mı arkadaşlar? Daha bir tane şey mi var? Neyse gel. Abi özür dilerim. Tamam, ben kaçar. Gidelim mi oraya? Yok arkadaşlar, kaçak. Arkadaşlar Edgar'ın içine ettiler ya. Herkes Edgar'la oynuyor. Canım sıkıldı.
Şuraya gitsek Edgar bizi öldürecek. Nereye kaçabilirim? Ben ortaya atlamayayım, en azından bekleme şansımız var. Böyle bekleyelim. Ortaya alalım ki ölmeyelim arkadaşlar. Bizi öldürmeyin. Lan arkadaşlık kurmayın lan. Arkadaşlık kurmayın lan. Abi özür dilerim abi, abi yapma abi. Arkadaşlar alırız zaten, kesinlikle alırdı bizi. Lan. Kesinlikle alırdı ama ikinci olduk yine de iyi oldu arkadaşlar. Ben bu mega kutudan bir şey bekliyorum arkadaşlar, şundan. Bu mega kutudan bir şey bekliyorum arkadaşlar. Bundan. Bana direkt ver. Neyse vermez ki zaten. Bunu 16 rütbe yaptım arkadaşlar. Nani ile oynayalım. Nani güzel karakter. Seviyorum. Neyse. Ya almayın, almayın, almayın. Evet. Aa. Arkadaşlar büyük bir hata yaptım. Neyse bir kere daha oynayalım arkadaşlar, videoyu bitirelim sonra. Evet orada bir Sprout var. Sprout bende de var. Lan bana niye vuruyorsun? Hayır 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 ya. Hayır ya, niye böyle oldu arkadaşlar? Bu şeyde de sadece bir kere kazandık. Bunu da kazanacağım. Arkadaşlar bunu oynadıktan sonra söz videoyu bitireceğim arkadaşlar. 3 tane mi kutu açmıştık? 2 tane açtık değil mi? Evet arkadaşlar 2 tane kutu açtık. İkisine boş çıktı. 30'a yaklaşık kutu biriktirip kutu açılımı yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Tuşlar arkadaşlar sıkıntılı. Yani tuşlar sıkıntılı, oyunun tuşları sıkıntılı arkadaşlar. 3 vuruşta alıyor. Şimdi 2 vuruşta alacak. Ama kutuları bana bırakın. Arkadaşlar size tavsiyem Jessie ile girin. Arada sırada. Jessie şeyi öldürebiliyor arkadaşlar. Size söyleyeyim yani. Lan. Oo. Arkadaşlar bunu öldürdük, iyi oldu ama burada onun tuzakları var. Hemen alıp kaçalım. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bu kötü oldu. Ölecektim az kalsın.
Neyse, onları almayalım. Boş verelim, biz bunları alalım. Evet arkadaşlar, 6 tane yükümüz oldu. Bence iyi. Abicim gelme bak, 6000 canım var, 7 yük var ha. Alırım seni. Daha birisi olabilir. Yok, burada kimse yok. Arkadaşlar şu kritik noktalara saklananlara uyuz oluyorum ya. Tam şu köşelere saklananlar var ya. Az kalsın ölecektim bir kere. Hı? Gel lan. Gel. Abi yapma. 4 yüküm var bak. Teslim ol. Ha arkadaşlar ikisi de birbirini öldürdü. Ve birinci olduk arkadaşlar. Evet, tabii ki de bir numara. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.